Ben de iletişimciyim.
Tamam.
Bir meselenin çok iyi anlaşılabilmesi için gazeteci bilmiyormuş gibi sormak zorundadır.
Ya anlıyorum da ben de.
Her şeyi çok iyi biliyorum diye soran, sormaya çalışan gazeteci muhatabının ağzından tek cümle laf alamaz.
Ya anladım, tamam yani. Ya ben, bakın şu anda ben gene aynı Selvi'yle olan duruma düşmeyelim.
Olay bu yani.
Girmeyin. Hayır, ben diyorum ki bunu siz şurada hiç olmasanız da, siz hiç olmasanız daha iyi.
Ya bunu bilerek yapıyorum yani.
Burada 10 milyon kişi şu anda seyrediyor. Ama sen burada benim dakikamı alarak insanlarla bağımı koparıyorsun.
Hocam dakika alması değil, anlaşılır hale getirmeye çalışıyoruz.
Yani peki tamam, çok önemli, çok önemli bir son dakika
Çünkü iletişim beceriniz çok zayıf.
Ben ne olduğumu biliyorum.
gelişmesi var. Çok önemli bir
Gerçekten anlaşılmıyor.
Ya tamam be.
son dakika gelişmesi var. Çok önemli bir son dakika gelişmesi var.
Yani anlatıyorum. Şu anda insanlar sındırgıda ödü patlıyor.
Tamam, şöyle yapalım. Tamam.
Şimdi burada şudur budur konuşmayalım diye söylüyorum.
Tamam, tamam, tamam. Hepsini sonra konuşuruz.
Ya o zaman niye söylüyorsunuz soru
Ben tamam.
Hayır sor, sen sor,
sorabilirsiniz filan diye?
Tamam, konuşacağız, tamam.
ben söyledim zaten.
E dönüyor soru sorabilirsiniz filan diyor, böyle bir enteresan.
Şöyle bir son dakika gelişmesi var. Tamam, hocam da aslında.